Evet. Sizinle bir hikaye paylaşacağım. Neil Ansel'in hikayesi. Metin Münir'in bir yazısında okumuştum. Bu hikaye kendisini Bozcaada'ya atmaya çalışan, Kaz Dağları'na kaçmaya çalışan şehir kaçkınlarına atfolunur. Hikayede Neil Ansel ne yapıyor? Galler bölgesinde insanlardan uzaklaşıyor. Bir dağ başına gidiyor. Bir kulübeye, taş bir kulübeye. En yakın insanoğlu 30-35 kilometre ötede. O da anca yürüyerek gidiyorsun. Orada haftalarca hiç kimseyi görmeden yaşıyor. O kadar uzun süre yaşıyor ki toplamda 5 yıl. Artık kendi başına bir insan oluyor. Doğa ile bütünleşen kendi başına bir insan. Neil Ansel'in oraya gidiş nedeni ne olabilir? Kendini bulmak. Ben diyor ki yalnız kalırsam kendimle baş başa kalırım. Hatta öyle ki yanında köpek, kedi gibi evcil bir hayvan bile almıyor. Sadece kendisi ve doğa şartları. Arıyor, arıyor, arıyor. En sonunda kendisini bulamıyor. Onun yerine neyi buluyor biliyor musunuz? Doğayı buluyor. Kuşları buluyor, böcekleri buluyor, bitkileri buluyor. Ve onlarla birlikte hemhal oluyor. Onları sevdiğini, onlarla beraber yaşadıkça yaşamının daha mutlu, daha dolgun, doygun olduğunu hissediyor. Ve ondan sonra aynı duyguyla şehre dönüyor, evleniyor ve çocuk sahibi oluyor. Ve o duyguyu hayatının sonuna kadar kaybetmiyor. Şimdi kaçmak mı yoksa o duyguya şimdiden sahip olmak mı? Bu karar size kalmış.